Yeniçağ T V ekranlarından herkese merhaba. Ekonomi yazarı Remzi Özdemir'le Paramedya programıyla karşınızdayız. Remzi Bey merhaba.
Merhaba.
Evet, hemen e, başlayalım çünkü herkesin merak ettiği e, bir konu. Cuma gününden bu yana Merkez Bankası Başkanlığı'nda bir değişiklik yaşandı. Naci Ağbal görevden alındı ve Şahap Kavcıoğlu getirildi. E, bu operasyondaki son durum nedir? Kısaca bunu özetleyelim, diğer sorularımıza geçelim.
E, geride ağır bir enkazın kaldığı bir operasyon, başarısız bir operasyondu. E, hiç kimsenin akıl sır erdiremediği, neden yapıldığını bir türlü sağlıklı bir şekilde analiz edilemediği bir olay. Garip bir ucube bir olay. Yani kimisi e, AK Parti'nin intiharı olarak yorumladı. Kimisi bunu bir ego savaşı olarak, güçler savaşı olarak yorumladı. Her şey var bu yorumun içerisinde. Çünkü biz bu halkanın, dairenin içerisinde olmadığımız için tam net ne olduğunu bilemiyoruz. Ama hep bunlar iddialar. Kimisi işte Naci Bey'in e, Cumhurbaşkanı ile güç yarışına girdiğini, işte ben e, doları düşürdüm, şudur budur, bu tür tartışmalar. Bütün bunları bir kenara bırakmamız lazım. Burada bizim için en önemli olay bu hareketin, gece yarısı operasyonunun bize faturası ne oldu? Evet, faturası çok ağır oldu. Her ne kadar şu anda piyasa sakinleşmiş gibi gözükse de aslında sakinleşen hiçbir şey yok. Tansiyon halen çok yüksek. Dünyadaki fon yöneticilerinin Türkiye'ye bakış açısı gerçekten çok farklı ve e, bir kere ki Türkiye'yi eskiden belli biraz şaşı bakıyorlardı ama şimdi daha da üçüncü dünya ülkesi gibi bakmaya başladılar. Çünkü merkez bankaları, mesela bakanları alırsın, bir bakan göreve başlar, bir ay sonra e, onun icraatını beğenmez başbakan ya da başkan görevden alabilir. Bu Amerika'da da oluyor, bütün dünyada olur ama merkez bankaları başkanları e, bağımsızdır ve koltuğun oturduğu zaman o beş yılsa görev süresi genelde beş yılda biter. Ama bizde bakıyorsunuz, e, özellikle bu AK Parti döneminde oldu. Birincisi Merkez Bankası başkanları Merkez Bankası'nın dışından gelmeye başladı. İkincisi e, çok çabuk harcanmaya başladı. Hele Naci Bey gibi ki bayağı bakanlık döneminde de başarılıydı, belirli bir iyi bir iktisatçıydı, kariyeri vardı. Yani dört ayda da harcanmamalıydı. İşte burada e, Türkiye'nin ayağının ayağına sıkılması olayının perde arkası buradaydı. E, ne olur bundan sonra? Dediğim gibi Bu öyle üç beş günde bitecek bir olay değil. Çünkü hazmedilecek çok kolay bir olay değil. Bu aynı zamanda Türkiye'nin artık bir süredir halının altına süpürdüğü enkazın da açığa çıkması oldu. Yani çünkü Türkiye'de biz biliyorduk, yani bütün ekonomistler, iktisatçılar Türkiye'de işlerin iyiye gitmediğini farkındalardı. Gerçekten bir şeyler kötü gidiyordu ve tıkanılacak denindi sonunda. Bunu herkes biliyordu, herkes söylüyordu. Bunun için illa çok büyük iktisatçı olmaya gerek yok ya da Nobel ödüllü iktisatçı olmaya da gerek yok. Yani basit bir Merkez Bankası'nın analitik bilançosuna bakan, işte bankaların bilançosuna bakan insan bunu söylüyordu. Ama bunun bir kırılma noktası olacaktı. İşte kırılma noktası oldu. Gerçekten çok acı oldu. E, fatura hasar tespiti daha henüz şu aşamada yapılamaz. Hasar tespiti ilk aşamada dövizdeki hareket işte Türkiye'nin dış borçlarına yansıdı. Türkiye'nin beş yıllık on yıllık tahvillerinin faizini yükseltti. Türkiye'nin risk primini yükseltti. Bunlar görünen hasar. Bu zaten hasarı bildiğimiz, alıştığımız. Bir de geride ağır bir hasar olacak. Onun da hasar tespiti için zaman lazım. Şirketlerin banka bilançolarında batıklar, çok ciddi bir hasar olacak. Onu da önümüzdeki dönemde göreceğiz.
Dövizde bir sakinleşme var. E, yalancı bahar diyebilir miyiz buna?
Ee, şimdi dövizin olayı tabii çok farklı. Dövize hemen baktığımızda evet bir sakinleşme var gibi. Aslında bir sakinleşme de yok orada ama sadece stabil bir durum var e, dövizde. Çünkü döviz bayağı kontrolden çıkmıştı. Özellikle bu olayın patlamasından hemen sonra, olayın açığa çıkmasından hemen sonra çılgınca bir yükseliş oldu. Asya piyasalarında sekiz dört yüzü gördü. Bakın bu çok acı bir olay. Yani bu şunu gösterir. Tamam, hacimsiz bir piyasa. Asya piyasalarında öyle fazla derinliği yok. Gerçi bu son e, olayda da hacimsiz dediğimiz yine on on beş milyon dolarlık böyle bir derinliğin olduğu söyleniyor. Yani yedi yüz milyon dolara yakın bir işlem olmuş. Pek de hacimsiz de değildi. Zaten hacimsiz olmuş olsaydı ertesi gün, pazartesi günü açılışta bu kadar sert sekiz liradan açmazdı. sekiz liradan açtı. Evet, şu anda dediğimiz gibi bir hafif bir sakinlik var ama e, bu doların durulacağı anlamına gelmiyor. E, sadece bizim geçen hafta da sizinle de yaptığımız bir programda şunu kullandık. Dolar Türk lirası karşısında bu kadar değer kazanmamalıydı. Evet, Türk ekonomisi çok kötü. Daha kasamızda eksi ama yani seksen milyonluk bir ülkenin, evet kötü yönetiliyoruz ama para birimi de bir gecede yüzde on beş değer yitirmemeli. Yani burada durup düşünmemiz lazım. iki bin yılındaki o devalüasyonla karıştırmamak lazım. Çünkü Türkiye artık o dönemin Türkiye'si de değil. Ee, bu nedenle doların eninde sonunda hiçbir şey yapmasalar bile çekilmesi kaçınılmazdı. Ee, kamu bankalarının, evet,
Cumhurbaşkanlığı sözcüsü e, geçtiğimiz Cuma günkü seyrine gelecek dolar diye bir açıklama yaptı.
vallahi kasanda para olursa, elli altmış milyar dolar, doların olursa, Türkiye'ye on on beş milyar dolar yeni bir kaynak bulurlarsa evet gelir. E, bunu şu anda bulacaklarına dair, yapacaklarına dair herhangi bir işareti görmediğimiz için bu biraz e, Yiğit Bulut'un açıklamaları gibi bir şey. Bu nedenle pek ciddiye alınmaması gerekiyor ama benim e, kişisel tahminim, tamamen kişisel, yani bir yatırım tavsiyesi anlamında değil ama doların e, yedi altı yüz, yedi sekiz yüz, yedi dokuz yüz bandında bir süre devam edeceği. Çünkü e, halen daha faizler yüzde on dokuz Merkez Bankası'nın. Hı hı. Bakın, gerek bakan, ekonomiden sorumlu bakan Lütfü Elvan, gerekse Merkez Bankası biz faizi hemen indireceğiz demedi. Öyle bir mesaj alınmadı. Öyle bir mesaj alınmış olsaydı evet dolar dokuz lira da olurdu. Kesinlikle olurdu. Ama e, her iki e, yöneticinin, bakanın ve Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamaları biz sıkı para politikasına aynen devam edeceğiz. İkinci önemli açıklama ki çok önemliydi bana göre, para kurulunun on beş Nisan'daki toplantısının olağanüstü yapıp öne çekilmeyeceği. İşte doların aslında nabzını düşüren bu oldu. Bu birincisi. İkincisi dolarda, dolarda sakinleşmenin bir başka nedeni de Londra piyasası, yabancılar. Yani ben ona e, Yeni Çağ'da da aynısını söyledim. E, Berat Albayrak'ın ruhu geri döndü. Nasıl ruhu geri döndü? Geçtiğimiz yıl ki Londra'da swap piyasasında yabancılarla Merkez Bankası'nın bir kavgası vardı. Swap piyasasında e, T L'yi bankalara, yabancılara T L vermeyin dediler. Vermeyince faizler yüzde yedi binlere kadar çıkmıştı. Ve o zaman dolarda bir düşüş olmuştu. Aynısı bugün oldu. E, kimse evet Merkez Bankası'na biz böyle bir e, öneri aldık, almadık demiyor. Ancak Bankalar, Türk bankaları maalesef Londra'da swap piyasasını kilitlediler. Kimse e, T L vermiyor. T L takasından dolayı Türk lirası çok değer kazandı orada. E, yaklaşık e, gecelik faiz, swap'ta takas faizi yüzde dokuz bine yükseldi. dokuz bin biri gördü Ayça. Bu çok önemli bir rakam. Biraz da onun etkisi var doların bu seviyelerde durması. E, tabii ki bundan sonrası çok önemli. Dolar bundan sonra ne olacak? Doların kimse artık şok düşüşler yedi liranın altını beklemesin. Yani teknik olarak mümkün değil. İşte bunun nedenlerini sıraladım. Yani bu kadar ağır bir enkaz, bu kadar büyük bir hasar, yani bir insan bünyesi gibi bu ekonomilerde bu kadar büyük darbe almış.
Hı hı.
Ee, bunun tek şeyi Türkiye'de bir yönetim değişikliği. Bu da sanki artık konuşulmaya başlandı. Seçim tartışmaları geliyor. Kasım ayına yönelik duyumlarımız var. Ama bu daha Kasım ayına çok var ya da bunun dillenmesine çok var. Bakın şu anda dolarda yeniden bir hareket var.
Şimdi onu soracaktım.
yedi, evet.
Borsada da bir düşüş var, dolarda durulma var. Öyle mi şu an durum hala daha bir yandan da takip ediyorsunuz oradan?
Evet. Ee, dolar, evet, dolar yedi dokuz yüz seviyelerini test ediyor. Buradan tekrar dönüyor. Şimdi bir e, açıklama daha var yine saraydan. E, Yiğit Bulut'un iddiası o da.
Hı hı.
Yerli yatırımcıların yaklaşık yedi milyar dolarlık bir satış yaptığını, dolar satışı yabancıların bunu karşıladığını söylüyor. Ben, bana gelen bilgilere göre yabancı yaklaşık dört milyar dolarlık bir tahvil ve hisse senedi satışı yaptı. E, Türkiye'den çıkıyor. E, üç milyar dolarlık da Türklerin dolar satışı yaptı. Çünkü Türkler artık şeyi öğrendi. Bakın e, arbitrajı öğrendi. Yani e, eskiden bir dönem neydi? Cumhurbaşkanı dolarınızı satın yastık altındakilerine dedi. Herkes gitti döviz büfesine. İşte kampanyalar yaptılar tıraş olana, şey, e, yüz dolar bozdurana tıraş bedava, yemek bedava. Orada bir şeyi gördüler. Çok ağır bir faturası çıktı. Yani bir tıraşın maliyeti bazı kişilere bin liraya, iki bin liraya mal oldu. Onun için Türkiye'de insanlar akıllandı. Artık bu tür dolarını boz kampanyalarına e, ilgi göstermiyorlar. Nedir? Belirli yerlerde satmayı öğrendiler. Evet, doğrudur. Yerli yatırımcı sattı. Bu miktarın yaklaşık üç milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Ama unutmayın ki bunlar kısa süre sonra tekrar alıcı olacak. Çünkü alıştılar artık. Bu aynı döviz, e, elinde döviz tutan döviz mevduat sahipleri de borsacı gibi oldu. Böyle yukarıdan verip alttan alma, arbitrajı öğrendiler. Bu nedenle kimse kalkıp da aa işte bankalardaki döviz mevduat bozuluyor diye sevinmesin. Öyle bir şey yok. Sadece belirli bir kesim işi artık öğrendi. Yukarıdan verip alttan almayı. Bu da basit bir o hareket olarak görüyorum. Bankalardaki o yaklaşık yüz elli milyar bulan döviz mevduatının ben gerçek anlamda çözüleceğine inanmıyorum.
Peki şimdi sokakta on kişiden artık yani altısı ekonomiyle ilgilenirken son yıllarda işte dolardı, altındı, bu tarz konular çok çok gündeme geldi ve artık sekiz kişi ilgilenmeye yani başladı. E, haliyle Merkez Bankası başkanlık değişimi de e, yani normal bir vatandaşın da artık gündeminde diyebiliriz. E, şimdi bir başkan değişikliği oldu. Yeni başkan Şahap Kavcıoğlu e, faiz indirimine gidecek mi? Yani bu sorunun cevabını e, toplumun büyük orandaki bir kesimi bekliyor. E, bunun için neler söylersiniz? İndirirse e, sonuç ne olur? İndirmezse de hani yine nasıl bir hal alır durum?
Şimdi e, Şahap Bey'in yazılarından tanırım. E, Merkez Bankası konusunda uzman bir insan değil. E, Merkez Bankası'nın başına geçti ama e, Cumhurbaşkanlığıyla aynı görüşte bir insan. Yani faiz e, sebep, enflasyon netice. Bunun anlamı nedir? Faiz yüksek olduğu için enflasyon çıkıyor. Eğer faizi siz düşürürseniz enflasyon da düşecek diye bir dünyada hiçbir iktisatçının, e, hiçbir ekonomistin kabul etmediği bir görüş bu. Bunu e, Türkiye'de ikinci savunan isim diyebiliriz Cumhurbaşkanı'ndan sonra. E, belki inanarak savunuyor, belki inanmayarak ama ki Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınmasını kısa süre önce ki e, yazdığı gazetede de bu konuyu işlemişti. Hatta o gazete e, çok ağır bir manşet atmıştı. E, bu çerçevede baktığınız zaman Merkez Bankası'nın evet faiz arttırımdan çok indirimine gideceğini düşünebiliriz. Ama ben o fırsatı kaçırdıklarını düşünüyorum. Yani bunu eğer Merkez Bankası Başkanı'nı değiştirmeden yapsalardı başarabilirlerdi. Neydi? Çünkü Merkez Bankası Naci Bey iki yüz baz puan önden yüklemeli olarak nitelendirilen bir faiz artışı yapmıştı. Ee, belki Mayıs ayında yeniden indirebilirdi ve Türkiye'de bunların hiçbiri olmazdı. Ama bu saatten sonra ben e, yeni Merkez Bankası Başkanı'nın faiz indirme cesaretini göstereceğini sanmıyorum. Eğer indirirse ne olur? Bugün son üç günde yaşadığımızdan daha büyüğünü yaşayabiliriz. Çünkü Türkiye şu anda buna hazır değil. Ee, ha bir de tabii ki mesajı da netti aslında orada. Çünkü bir Merkez Bankası Başkanı konuşuyor. Ee, sıradan bir insan değil. Üç günde bir görüş değiştiremez. Bu tür insanların daha istikrarlı görüşlerinin olması lazım. Orada bir cümle kullandı Ayça. Ee, Para Kurulu'nun on beş Nisan'daki toplantısı olağanüstü olarak öne çekilmeyecek dedi. Yani bir kere ki şunu gördük biz. on beş Nisan'a kadar faizler burada. yüzde on dokuz. Bu bile aslında piyasaların biraz sakinleşmesini gerektirecek bir gelişme. Çünkü on dokuzuna kadar bu faiz politikası devam ediyor.
Bu bir kere ki yatırımcıların da bunu kafasına sokması lazım. Panik yapmaması lazım. Zaten son dönemde borsada da birçok insan panik nedeniyle battı. Yani e, böyle havalarda insanların, özellikle profesyonel olmayan yatırımcıların geri çekilmesi lazım. Ama e, son on yılda biz vatandaşı senin de dediğin gibi o kadar çok ekonominin içine çektik ki dünyanın hiçbir yerine gidin İngiltere'ye. İngiltere'de sokakta ya da Almanya'da on kişiye sorun bakalım Merkez Bankası Başkanı'nın adını biliyor mu? Bilemez. Ama bizde herkes online ya Merkez Bankası'nın para kurulunun toplantısını sokaktaki vatandaş, fırıncı neden takip eder ya?
Hı hı.
Takip ediyor. İnanılmaz bir şey.
Evet, böyle dizi izler gibi son dönemlerde ekonomi.
Evet, dizi izler gibi, evet. Yani e, ya keşke bu kadar ekonomiyle ilgilenen bir vatandaşın finansal okuryazarlığı da yüksek olsa da gelişse de e, Türkiye'de özellikle bankalar, e, bazı finans şirketleri vatandaşı o kadar kolay tokatlamaz. Ama iyi bir gelişme tabii ki bunu bilmesi. Sorunun e, özetini yapmak gerekirse ben Merkez Bankası'nın on beş Nisan'da faiz indireceğini sanmıyorum. E, indirmemesi halinde dolar daha da dengeyi bulacaktır. Bir kere ki en azından e, belki büyük fon yöneticileri yeni bir şans vermeyebilir Türkiye'ye. Yeniden kısa vadede bir para girişi olmayabilir. Ama kısa vadeli o hedge fonlar, vurkaççı fonlar e, gelip çıkacaktır. Tabii
Denge derken kaç olur yani, hani kaçta kalır?
vallahi şimdi e, herkes dolarda e, altı buçuk lira ama işte bak Ayça altı buçuk lirayı, evet altı buçuk lirayı beklerken dolarda herkes işte altı buçuğu biz banko e, büyük fonlar, bankalar raporları yazdı.
Ya insanların canı çok yanmış olabilir. Ee, biz sizin öngörünüze ihtiyacı olabilir. Evet.
Altı buçuğu görecek dedi. Ama bir gece yarısı operasyonuyla işte sekiz kırkı gördü. Bu nedenle kimsenin onu e, net bir şey bilmesine gerek yok. Ama şu önemli, çarşamba günü Bakan Elvan'ın açıklayacağı bir e, reformun detayları var.
Hı hı.
Onları görmek lazım. Eğer o tatmin ederse yeniden belki yedi iki yüz cuma kapanışında değilse bile yedi beş yüz seviyelerine gelebilir. Ama e, Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı paketin içi boştu. Şimdi bunun içini dolduracaklar mı? Nasıl dolduracaklar? Çarşambayı görmeden bir şey söylemek mümkün değil.
Peki. O zaman izleyicilerimizin de soruları var.
Tabii.
Ee, Pazar günü kamu bankaları dokuz liradan e, swap yapmış, doğru mudur?
Ben duymadım öyle bir şeyi. Ee, Yani bir yerde de çıktığını da görmedim. Tabii kamu bankaları şu an kapalı bir kutu olduğu için bunu sorgulayıp bulmamız da mümkün değil.
on yıllık e, Amerika Birleşik Devletleri tahvil faizleri daha yükselir mi veya düşer mi?
Evet, çok güzel. Aslında bizim bütün sorunlarımızın e, Naci Bey'in Naci Bey'i faiz artışını iten olay buydu. Amerikan on yıllıklarıydı. Biz bütün yayınlarımızda Amerikan on yıllıklarına dikkat çekmiştik. Evet, Amerikan on yıllıkları yükseliyor. Benim kişisel tahminime göre iki puana kadar, yüzde ikiye kadar yükselir. Tabii ki yüzde ikide Türkiye ne olur? Onu söylemek çok zor. Zaten Türk'ün Türkiye ya da Türk'ün düşmana, düşman aramasına, alternatif aramasına gerek yok. Bir gece yarısı operasyonuyla biz kendi kendimize zarar verdiğimiz için şu aşamada Amerikan on yıllıklarının bir anlamı kalmadı. Ama Amerikan on yıllıkları Türkiye'de dövizi ciddi anlamda olumsuz etkileyen bir gelişme. E, ikiye çıkması da tabii Türkiye para girişini daha da azaltacaktır. Türkiye Amerikan tahvilinin iki olduğu bir dünyada, finans dünyasında eğer yatırım almak istiyorsa daha fazla faiz vermek zorunda kalacak. Ama mevcut iktidar şu anki politikası belli.
Evet, Yiğit Bulut e, bir izleyicimiz demiş. Az önce biz o açıklamalarda bulunduk aslında.
Evet.
Açıklamalarını değerlendirdi Remzi Bey. Bir başka soru e, alırsak. Yani bu sorunun cevabını vermiştik biz.
Ya şimdi Yiğit Bulut'un faiz e, düşürmek, biraz değineyim.
Yine de eklemek isterseniz.
Düşürmek niyetinde. Evet, ben çok isterim Türkiye'de faizin düşmesini. Çünkü e, yüksek faiz gerçekten Cumhurbaşkanı'nın da söylediği gibi bir avuç rantiyeciye yarıyor. Ve Londra'daki o tefeci curuhuna yarıyor. Bizi sefalete sürüklüyor. Ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak faizlerin düşmesini istiyorum. Yani Yiğit Bulut'tan daha da çok istiyorum ama e, bir de gerçek var ki e, piyasa şartları da bu. Buyurun, indirebiliyorsanız indirin yani.
Evet, altın. <laughs> Bir, bir izleyicimiz de altını sormuş.
E, valla şimdi altın yurt dışı piyasalarda e, çok önemli bir hareketi yok.
Fikirleriniz nelerdir diyor.
Ben hep izleyicilerimize Merkez Bankası'nı izlemelerini öneriyordum. Yurt dışındaki merkez bankalarını. Tabii ki Türkiye'deki gram altın şeyden etkileniyor. Dolara endeksli olduğu için dolardan dolayı bir yükseliş oldu. Ama altınla ilgili enteresan bir gelişme oldu geçen hafta. Onu e, izleyicilerimize dikkat çekmek istiyorum. Polonya Merkez Bankası Başkanı iki yüz ton olan altın stoklarını üç yüze çıkartacaklarını, bu yıl içerisinde yüz ton daha altın alacağını söyledi. yüz ton bu global altın piyasasında çok büyük bir şey değil. Ama bir merkez bankasının yeniden altın almaya başlaması altın için belki çok erken e, umut ışığı ama bir umut ışığı olabilir. Tabii burada e, Türkiye gibi, Rusya gibi, Özbekistan gibi, Kazakistan gibi, e, Hindistan gibi büyük merkez bankalarının, Çin dahası, bunların ne yapacağı önemli. Çünkü bu merkez bankaları e, son birkaç aydır altın satıyor. E, yine büyük merkez bankaları altın almadığı sürece bu tür beklentilerle altının biraz yükselmesi çok zor. Şimdi son günlerde farklı bir fantazi var. E, diyorlar ki Amerika'da o bin beş yüz dolar e, yardım yapılacak ya, dağıtılacak ya hane halkına. İşte onun, o paranın bir bölümü Amerikan borsasına girecek, bir bölümü e, altına gidecek, Bitcoin'e gidecek, altına gidecek. Ben e, onu bir hayal olarak, fantastik bir e, beklenti olarak görüyorum. Yani Amerikan halkı o parayı bence harcayacaktır ve Amerika'da enflasyon artacak. Zaten aklı selim bütün ekonomistlerin beklentisi de o yönde. O da Amerikan on yıllıklarının yükselmesine ve bizi olumsuz etkilemesine neden olacak.
Başka bir soru daha var mı? Ee, ekrandaki sorunun haricinde. E, swap'lerin faizi binleri bulması neyi işaret ediyor?
Bin değil, bugün dokuz bini gördü. Ee, bu belki bizi ilgilendirmiyor. Yurt dışındaki yatırımcıları ilgilendiriyor. Yatırımcılar derken yani Türkiye ile iş yapan, e, Türk lirası bulması gereken yabancı fonları ilgilendiriyor. Tabii bu da e, işi kan davasına dönüştürüyor. Bakın Berat Albayrak'ın döneminde geçmişte yine yedi binleri buldu ve çok büyük olaylar oldu. İşte e, B D D K bazı yatırım şirketlerini inceleme başlattı. Hı hı. Benzeri şeyler oldu. Onu tekrar geri çektiler, barıştılar. Yani Türkiye barıştı çünkü e, soruşturma açtığımız şirketlerden bir tanesi Türkiye'nin tahvil ihracını yapan yatırım şirketi. Yani sen bir taraftan diyorsun ki al bana bunu sat, diğer taraftan soruşturma açıyorsun. Yani bunlar çelişki ama o dokuz bin faiz e, Londra'da bazı yatırım şirketlerinin çok ciddi anlamda kol kesmesine, zarar etmesine neden oldu. Bu da tabii ki Türkiye'ye karşı güven sarsıcı bir olay oldu. Türk parası e, dünyada geçerli ama sen yeri geldiği zaman Merkez Bankası'nın bankalarına baskı yaparak bunlara Türk lirası verme deyip bu kadar yüksek faizle borçlanmalarına neden oluyorsun. Bu güvensiz bir ortam. Türkiye açısından kötü bir gelişme.
Peki, e, bu kadar yeterli mi?
Yeterli.
Evet, ekonomi yazarı Remzi Özdemir'le Paramedya programıyla karşınızdaydık. E, faiz indirimine gitmez büyük ihtimalle yeni Merkez Baş, e, Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu dedi. Bakalım önümüzdeki günlerde e, neler olacak? E, hep birlikte izleyeceğiz ve göreceğiz. Teşekkür ederiz <laughs> değerli bilgilerinizi paylaştığınız için.
Rica ederim.
Hoşça kalın.